Arkadaşlar selamünaleyküm. Her zamanki gibi Bismillah diyerek ilginç ve önemli konuların bulunduğu yeni videomuza başlamış olalım dostlar. Videomuzun başında bazı istatistikler vereceğim ve videomuz bittiğinde bu istatistiğin Türkiye için ne anlama geldiğini ve birilerini nasıl rahatsız ettiğini videomuz bittiğinde çok iyi kavramış olacağız. Ve bakalım bu eli kulağında bekleyen sessiz ülke kimmiş, niyeti neymiş bakacağız. Bir istatistik vererek girişimizi yapalım. Osmanlı İmparatorluğu son dört yüz yılında İslam Halifeliğinin de verdiği etkiyle yaklaşık yirmi dört milyon kilometre kare bölgeye etki etmiştir. Ve bu alanda toplam nüfusu kırk milyonu geçmemiştir dostlar. En güçlü olduğu dönem olan bin altı yüzlerin sonlarında bile dört milyon kilometre kareden fazla kendi bayrağının dalgalandığı bölgelerde bile toplam nüfusu on yedi milyonu geçmemiştir. Ve İstiklal Savaşı'ndan sonra Türkiye'nin nüfusu toplamda yedi yüz seksen dört bin metrekare alanda on üç milyon dört yüz altmış beş bin olarak belirtilmiştir. Şimdi bu rakamları neden verdiğim konusuna gelelim. İstatistiklerde gördüğünüz gibi Osmanlı zamanında da Cumhuriyet'in ilk yıllarında da savaşlar ve başka nedenler nedeniyle devletimizin nüfusu sürekli gerilemiştir. Ancak bin dokuz yüz elliden sonra bir dönem yıllık üç nokta sıfır altı yıllık nüfus artış hızının görüldüğü Türkiye, Osmanlı'nın dört yüz yılda sahip olamadığı nüfusa son altmış yılda neredeyse Osmanlı'nın iki katından fazla bir rakama ulaşılmıştır. Bugün nüfusumuz seksen beş milyonun üzerinde bir seviyededir ve Almanya'yı geçmiş durumdayız. Nüfus neden önemli? Bu soruyu cevaplamadan önce Rusya-Ukrayna gerginliğine bir gidelim. Bu krizi elini kulağına koymuş, sakince seyreden bir ülke var. Bu ülke hangisi sizce? Amerika mı, İngiltere mi, Çin ya da Almanya mı? Hiçbirisi değil. Bu ülkenin adı İsrail dostlar. Peki İsrail'in sesi neden bu Ukrayna krizi konusunda çıkmıyor? Neye amaçlıyor da susuyor ve sürekli iki tarafla da iyi ilişkilerimiz var, biz karışmıyoruz diyorlar. Ancak bunu söyleyince hiç mi bir şey yapmıyor diyebilirsiniz. Evet, bir şeyler yapıyor. Peki ne yapıyor? Ukrayna'da ve Rusya'da bulunan Yahudi diasporasına bağlı tüm Yahudi vatandaşlarının bu bölgeden tahliyesi için Rusya ile diyalog kurmaya çalışıyor sürekli. Belarus ve Polonya üzerinden bir koridor açıp Yahudileri Avrupa'ya getirip buradan uçaklarla İsrail'e taşıma derdinde İsrail. Yani Rusya'nın Ukrayna'yı işgali İsrailleri sadece bu açıdan ilgilendiriyor.
Hatta Rusya'nın Yahudilerin tahliyesine yardım etmesini sağlamak için İsrail Ukrayna ile yaptığı anlaşma ile kendi demir kubbe hava savunma sisteminin Ukrayna'ya satışını bile askıya aldı İsrail. Rusya bize kızmasın diye. Şimdi az önceki sorumuzu cevaplayalım. Nüfus neden önemli? İsrail bayrağındaki iki mavi çizginin neyi simgelediğini hepimiz artık biliyoruz sanırım. Bu çizgilerin biri Fırat, diğeri ise Nil Nehri. Ve İsrail kendisine vaat edilmiş topraklar olarak bu bölgeyi Büyük İsrail Projesi için gözüne kestirmiş durumda. Ve bu bölgenin içinde Türkiye'de Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'nun tamamı Kayseri'ye kadar İsrail'in vaat edilmiş toprakları arasında görülüyor İsrail'e göre. Ancak İsrail'in bu idealine ulaşabilmesi için önünde çok büyük engeller var. Bunlardan birisi işte bu bölgede yaşamasını planladığı Yahudi nüfusu. Dünyada şu anda yaklaşık on beş milyon bir Yahudi nüfusu yaşıyor ve bu nüfusun sadece altı buçuk milyonu İsrail'de yaşıyor. Bu toplam Yahudi nüfusunun yarısı bile değil. İsrail'in nüfusu yaklaşık dokuz milyon ancak tamamı bildiğiniz gibi Yahudilerden oluşmuyor. Burada Araplar ve diğer etnik gruplar da yaşıyor. İsrail geriye kalan yaklaşık on milyon Yahudi nüfusu İsrail'e getiremiyor. Bunun sebebi bu nüfusun neredeyse tamamına yakınının Avrupa'da ve Amerika'da refah içerisinde yaşamasıdır. Dünyada fakir diyebileceğimiz yaklaşık bir milyonluk ya da daha fazla nüfus ise Rusya ve Ukrayna'da yaşamaktadır. Özellikle Rusya'da. Ve İsrail'e en kolay getirilebilecek Yahudiler zaten fakir olan ve bir savaş ortamında kalmış Yahudilerdir dostlar. O zaman az önce Ukrayna-Rusya krizini elini yanağına koymuş tek izleyen ülkenin neden İsrail olduğu açıklamamızın cevabı da bu şekilde verilmiş oluyor. Ancak İsrail için vaat edilmiş topraklara sahip olmak sadece büyük bir nüfusa sahip olmaktan geçmiyor. Ve bir istatistik daha. İsrail'in temiz su varlığı topraklarının sadece yüzde ikisiyle sınırlı dostlar. O zaman ne yapması gerekiyor? İşte bayrağındaki iki çubuk arasındaki bölgeyi ele geçirmesi gerekiyor. Türkiye önemli. Neden? Çünkü Fırat sadece Türkiye'deki yağışlar ve kar suyuyla besleniyor. Ve Türkiye bu bölgenin en fazla yağış alan ülkesi. Şimdi hadislerde bile geçen su savaşlarının yakın gelecekte yaşanacağını biliyoruz. Ve işte bu savaşların yaşanacağı bölge Fırat ve Nil'in tam ortasındaki bölgedir. İsrail'in elinde para ve gelişmiş silahlar olsa da elinde gerekli bir nüfusun ve bu silahları kullanacak düzenli bir ordun yoksa yok olmaya mahkumsun demektir. İşte nüfus bir ülkenin bekası için bu kadar önemli bir konudur dostlar. Rusya ve Ukrayna arasında çıkacak bir savaş hem bu iki ülkedeki Yahudilerin tahliyesi için bir sebep olacak hem de savaşın Avrupa'ya sıçraması ihtimaliyle çok daha fazla Yahudi nüfusunun İsrail'e göç etmesini sağlayacak bir sebeptir İsrail için.
Ancak sadece su sorunu ya da nüfus değil İsrail'i bölgede vaat edilmiş toprakları hayalini gerçekleştirmeye engel. Çok daha güçlü bir problem var İsrail'in. Bu gücün adı kesinlikle Türkiye. Videomun başında Türkiye'nin nüfus istatistiklerini bu nedenle verdim. Türkiye, İsrail'in ve ona uşaklık yapan birçok batılı ya da doğulu ülkenin istemediği şekilde hem nüfus olarak hem de savunma sanayi olarak hem de uzmanlaşmış ordusuyla İsrail'in hayallerinin önündeki en büyük engeldir. İsrail şu anda dünyada medya sektöründen tutun bankacılık sektörüne, borsalardan tutun gıda sektörüne kadar hemen hemen en büyük sektörlerin tamamının kontrolünü elinde bulunduran bir ülkedir. Bu nedenle kendisine itaat eden ülkelere ses çıkarmazken kendisine sen zalimsin diyen ülkelere karşı elinden gelen en büyük savaşları vermektedir. Ancak İsrail ordusunu egemen ve güçlü devletlere karşı asla sahada göremezsiniz. Peki nasıl mücadele ediyor? İşin ekonomik kısmını bir kenara bırakalım. Bu zaten bilinen bir şey. Bizim şu anda ilgilenmemiz gereken konu işin askeri kısmıdır. Sahaya kendi çıkmıyor. Rusya'yı kullanıyor, A B D'yi kullanıyor, Irak petrollerini vererek İngiltere'yi kullanıyor. Düşürülen Rus uçağı olayının en büyük kışkırtıcısı İsrail'dir. İşte bölgede istenmeyen ve bu emperyalistlerin ve uşaklarının planlarına engel olan tek ülke Türkiye'dir. Neden? Çünkü Türkiye dik duruyor. İşte bu yüzden sevilmiyor. Suriye'de ve Irak'ta Yahudilerin İsrail'den sonra en fazla yaşadığı A B D, İngiltere ve Fransa eliyle teröristleri desteklediler. Bir dönem Barzani ve Talabani ailelerini sahaya sürdüler. Referandum vesaire gibi safsatalarla Kürtlere devlet kuracağız size diye yalandan hayaller sattılar. Bugün Talabani yok ve Barzani Sünni bir Müslüman olarak bu emperyalistlerin oyunlarını Türkiye'nin de uyarılarıyla gördü. Barzani Türkiye tarafından başına gelecekleri bildiği için bir Ermeni terör örgütü olan P K K'nın ve Y P G'nin kendi topraklarından çıkmasını istiyor. Çünkü bu bölge yöneticileri altı buçuk milyonluk bir İsrail'den değil seksen beş milyonluk dev bir Türkiye'den korkuyor. Korkularının sebebi de şu: askeri güç de bizde, su da bizde, aç kalmamaları için satacakları petrolün güzergahı da bizde. Bu bölgede Türkiye'nin haberi olmadan taş üstüne taş koyamayacaklarını çok iyi biliyorlar artık. Bakın tüm bilgileri toplayın, ortaya ne çıkıyor? Türkiye NATO üyesi. Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile Boğazlardan geçen her askeri gemi ve denizaltı bizim kontrolümüzde. Ukrayna ile aran iyi, Rusya ile de aran iyi. Hangisini destekleyeceksin? Büyüme hızın Çin'den sonra dünyada ikinci. Savunma sanayinin şaha kalkmış gidiyor. Basın ve ekonomi yoluyla dış müdahalelere göğüs gerecek hale gelmişsin.
Ne durdurur böyle bir ülkeyi? Ya terör, ya savaş ya da ülke içerisinde fitne ile çıkarılacak bir kaos ortamı. İsrail, Katar'a da Birleşik Arap Emirlikleri'ne de F otuz beş satışını önleyen ülkedir. Fırat ve Nil arasında ve neredeyse Türkiye'nin yarısında gözü olan bir İsrail'in Türkiye'ye F otuz beş satışına onay vereceğini kim düşünebilir? Ancak bakıyorsunuz sahnede yine İsrail yok, A B D var, Trump var, Biden var yine sahnede. Türkiye hakkında sürekli söyledikleri şeyi hatırlayalım. Bizim Türk halkıyla bir meselemiz yok. Kimle meseleniz var o zaman? Bunun cevabı belli. O zaman da aynı şeyi söylediler. Bizim Osmanlı'yla da halkıyla da bir sorunumuz yok. Bize Abdülhamid'i verin yeter dediler. Çünkü onu aldıklarında Osmanlı'yı ve halkını zaten etkisiz hale getirmiş olacaklardı. Bugün ne diyorlar? Bizim Türk halkıyla ve muhalefetiyle sorunumuz yok. Sizi Avrupa Birliği'ne alırız ama diye başlayan cümleler kuruyorlar. yüz yıl önce kurdukları cümlelerin aynısı bunlar. Şimdi ne diyorlar bize? Uzun adamı verin, size dokunmayalım diyorlar değil mi? Bakın şanlı Türk devleti ve Necip milleti topraklarımız üzerinde emperyalist hayaller kuran bu işgalcilere şimdi ne cevap veriyor? Size verecek ne ikinci bir Abdülhamid'imiz var bizim ne de bir karış toprağımız. Avrupa'ya almayacakmışsınız. Almayın. Üstümüze gelecekmişsiniz. Hadi gelin. O zaman biz de Savunma Sanayi Başkanı'nın sözlerini hatırlatalım bunlara. O gün geldiğinde sahada gücün kimde olduğunu çok iyi göreceksiniz. Yani o gün geldiğinde. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Yorumlarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Yeni derin mevzulara kadar Allah'a emanet olun dostlar.